Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirin derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı, o kötüydü.
Aa, şirinlerden nefret ediyorum. Sizi yakalayacağım. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi yakalayacağım. Hepinizi. <laughs> Bu. Sizi yakalayacağım. Elbet bir gün köyünüzü bulacağım. Çok pişman olacaksınız.
Ormana gezmeye gittiğinizde etrafı dikkatle dinlerseniz Gargamel'in çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz.
Hey, bu da ne? Aa, bu da ne? Yoksa yiyecek bir şey mi?
Sana bir sürpriz.
Oh. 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 Bunu tahmin etmem gerekirdi.
Hey Sakar, sana bir sürprizim var. Çok hoşuna gidecek. Bundan eminim Sakar. Hadi aç. <laughs> Sana bir armağan tembel.
Ne? Ne oldu? Kim? Ne zaman?
Bu bir sürpriz. <laughs>
Çok komik şakacı.
Eminim öyledir. <laughs> Sana bir armağan Şirine.
Ah, çok teşekkürler şakacı. Ah!
<laughs> Sürpriz, sürpriz, sürpriz.
Şakacı Şirin, bir gün bunların hesabını vereceksin.
<laughs>
Şakacı ileri gitmeye başladı. Onun şirinlenmeye ihtiyacı var.
Hep böyle aptalca şakalar yapıyor. En son çiçeklerime ve elbiseme zarar verdi. O da neydi?
Ne?
Bu! Aa, bu bir canavar mı?
Evet, evet. İhtiyaç olduğunda Şirin Baba'yı hiç bulamayız.
Baba bu çok korkunç.
Bu da kim?
Yüzünüzdeki o şirine bakışı görmeniz lazımdı. <laughs>
Şakacı!
Şakacı!
Sen kendine bak şakacı.
Çok komik, çok komik, çok çok komik.
Senden bize hiç rahat yok mu şakacı?
Ödünüzü patlattım. Bu sefer sizi gerçekten sinirlendirdim.
Bu böyle sürmeyecek şakacı.
Oğlum, oğlum tembel. Şirin kalası gittikçe ağırlaşıyor. Neredeyse yiyeceğim. Ah, hafifledi tembel. Biraz bana doğru it.
<laughs> Hepimiz Baba Şirin'in rahatsız edilmek istemediğini biliriz. <laughs>
Tembel! Çalışırken beni hiç kimse rahatsız edemez. Her şeyi berbat ettin bak.
<laughs> İşte bu en iyi numaram olacak.
Oh, dur bir dakika tembel. Burnuma leziz bir koku geldi.
Bu sandığımdan da iyi olacak.
Nam nam.
Hey Obur, senin uçtuğunu bilmiyordum.
Ah bak! Düşen bir şirin. Demek bu senin işin şakacı.
Bu sefer çok ileri gittin.
Sabah kahvaltısından sonra biraz jimnastik iyi geliyor işte. <laughs> Tata!
Ona bir gün bunun hesabını soracağım. Eminim tembeli de şaka yapmıştır.
Sanırım şakacıyı kendi silahıyla vurmalıyız değil mi?
Evet, kesinlikle.
Peki benim müziğime ne dersiniz?
<laughs> Harika. Önce tembel, sonra obur, sonra da Şirine. Harika bir gün oldu. <laughs>
İşte geliyor. Tamam. Bütün şirinler gülmeye başlasın. Horlamanı değil, gülmeni söyledik. Tembel, hadi.
Bunlar neye gülüyorlar böyle? Hey, o kadar komik olan ne ha? <laughs> Niçin bu kadar güldüklerini öğrenmeliyim. <laughs> Hey, orada bir ışık var.
Ne? Ne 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 ne? Neler oluyor? Bekle. Sen de kimsin?
Sürpriz!
Biz sana gülüyoruz şakacı.
Sürpriz yaptık şakacı. Nasılmış ama?
Bence bu hiç komik değildi.
Aa, bizce çok komikti. <laughs>
Bakın orada Azman var. Azman.
Yapma şakacı. Biz daha dün şirinlenmedik. Azman falan yok burada. Yok.
Evet orada işte.
Beni çıkarın buradan.
Azman!
Çıkarın beni buradan.
Ya gördünüz mü? Bu sefer şaka değildi işte. Başları dertte. Hemen yardım edeyim.
Sanırım o bizim peşimizde.
Umarım buranın bir çıkışı vardır.
Şimdi ne yapacağız? Yani yaşlı kurtu Azman peşimizde.
Hey, şuraya bir bak. Bu bir kurtuluş olabilir. Al gidelim. Çabuk, çabuk.
Onları kediden kurtarmalıyım. Yoksa başları belada demektir. Hey Azman! Hey Azman! Sıkıysa beni şirinle. Aptal yaşlı kedi. Hadi.
Burası bana tanıdık gibi geldi.
Evet, şu şişelere bir baksana.
Hey, burası Gargamel'in yeri.
Haklısın tembel.
Öyleyse hemen gidelim buradan.
Buralarda bir yerde olmalılar. Obur, Şirine, Tembel.
Evimdeki bu koku da ne böyle? Yoksa o mavi şirinler mi?
1, 2, 3. İt! Azman!
Azman! Azman lütfen bize zarar verme.
Aha! Ne hoş bir sürpriz böyle benim küçük iğrenç mavi şirinlerim.
Gargamel, seni yaşlı büyücü, hemen bizi bırak.
Oo, elbette Şirine, elbette. Ama çorba kazanının içine. Hadi bakalım. <laughs>
Azman, ben Şirin'im. Bu iş gittikçe sevimsizleşiyor.
Yemek vaktinde gelmeniz çok isabetli oldu benim küçük tatlı şirinlerim.
Bizi bırak!
Bırakın.
Bizi bırak!
Hey!
Aha! Çorbaya katılacak biri daha. Oh, bu şanslı bir günüm olmalı.
Bekle Gargamel.
Bekle mi? Niçin?
İşte sana özel bir hediye getirdim.
Özel bir hediye mi? Oh, ne iğrenç bir güzellik.
Oh.
Sen iyi misin şakacı?
Evet. Her an kaçmaya hazır olun, tamam mı?
Gargamel karşımızda dururken mi?
Şakanın hiç sırası değil şakacı.
Ama bu kez şaka yapılan kişi Gargamel, hazır olun.
Bakalım şu aşağılık küçük şirin ne getirmiş. Azman! O şirinlerden nefret ediyorum Azman. Neyse, çorbamızda bir şirin daha olacaktı. Şirin çorbası. Gitmişler. Şu küçük iğrenç mavi yaratıklar. Bu da ne? Bir tane daha mı?
Tam zamanında.
<laughs> Hem de nasıl?
<laughs>
Kaçıyorlar. Evim, laboratuvarım, krallığım, pis şirinler sizi.
Bu çok şirinceydi.
Oh, onlardan nefret ediyorum, nefret. O iğrenç yaratıkları bulacağım. Hayatım pahasına olsa bile bulacağım.
Evet ama belki.
Oo.
<laughs> Gördün mü gözlüklü? Bu sefer şakacıya biz bir ders vermiş olduk.
Evet, Gargamel'i kavurma yaptı.
Ama yine de bundan bir ders alınmalı çocuklar. Şaka yapana da bir gün şirince bir şaka yapılabilir. Mesela demek istiyorum. Yaptığı şakalar bir gün eşek şakasına dönüşebilir.
Hey gözlüklü. <laughs> Hiç komik değil.
Karşınızda Şirin Baba. Hem yaşlımız ve tatlımız. Hep aynaya bakan da kim? Kibirli adında bir şirin.
Kapı açılır aniden, elinde kepçesi aşçı Şirin.